Sorduk. Şimdi Erdoğan milli gelir kişi başı on bin dolar diyor. Hangi kişinin o on bin dolar? Ben on bin doları yıllar içinde hiçbir zaman bir arada göremem, kazanamam. Bu on bin dolar nereden geliyor diye soruyorlar. Bu soruyu da size e, tevdi edeyim. Siz yanıt verin.
Teşekkür ederim. Şimdi Ümit Bey, e, bu seçim kurulu ile ilgili e, olayı Şahin Bey anlatırken, şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na anayasanın verdiği bir görev var. Nedir o görev? Seçimleri sağlıklı yapmak ve hukukun denetiminde seçmen listeleri hazırlamak. Şimdi bu görevi siz hükümetin İçişleri Bakanlığı'na verirseniz, burada sandıkların başında durmakla falan bu seçim hilesi engellenemez. Geçen iki bin yedi seçimlerinde sandık bazında sonuçları uzun bir süre açıklamadılar. Sonra ben takibi bıraktım, açıkladılar mı bilmiyorum ama üç dört ay sandık bazında sonuçları alamadık.
Nasıl alamazsınız sandık başında bekleyen?
Eskiden
Vermedi ki zaten.
hayır, hayır, tutanağı alıyorsunuz, orada bir problem yok.
Hayır, arkadaşınız tutanağı almadı mı?
Ama Yüksek Seçim Kurulu Burhaniye'nin toplam oyunu veriyor size. Sandık başına mesela Burhaniye Öğretmen Evleri bin yüz on iki nolu sandığın sonuçları uzun bir süre internetten Yüksek Seçim Kurulu, evet.
Anladım canım, anladım. Siz işte sıkıntı oradan çıkıyor. Partiler doğru sandıkla sahiplere doğru sahip çıkarlarsa, örneğin e, İvrindi'deki oy sandığı sonuçlarını kontrol edebilirsiniz. Bir aşağı iki yukarı.
Şimdi o soruya gelelim. Şimdi aynı şey Devlet İstatistik Enstitüsü içinde. Şimdi Devlet İstatistik Enstitüsü'nün hiçbir rakamına Türkiye'deki hiçbir kurum inanmıyor. Böyle bir böyle bir Devlet İstatistik Enstitüsü olabilir mi?
<laughs> Kendisi de inanmıyor.
Enflasyon rakamına efendim Maliye Bakanlığı inanmıyor. İşine gelirse onu uyguluyor, işine gelirse başka rakamlar buluyor. Türkiye'deki Devlet İstatistik Enstitüsü maalesef e, hükümetin hangi rakamı çıkarmak istiyorsa, bakın çok bizim üniversite yıllarımızda kullanılan bir terimdi. İstatistik rakamlara istediğiniz durumu uydurma sanatı.
Yalan söyleniz ama siz istediğinizi söyletebilirsiniz derler.
E, söyletebilirsiniz. Şimdi on bin dolar.
Evet, evet.
Türkiye'nin, ben hatırlıyorum Türkiye'de milli gelirde bir patlama yaşandığı bir dönem yaşandı Türkiye'de. Üretim arttı, sanayileşme arttı. İnsanlar işte belli bir refaha ulaşmaya doğru bir yöneldiler. Bugünkü bu on bin dolar rakamının bulunmasının sebebi ithalattır. Ve kredi kartlarıdır.
Ve de dışarıdan giren sıcak paradır.
Tabii, tabii, tabii.
Ama alıp götürdüğü tabii apayrı.
Onu, onu söylemiyorlar zaten. Bu rakamı çıkarıyorlar Türkiye'nin önüne.
İnsanların toplam kredi kartı borcunu bölün nüfusa. E bakın ne çıkıyor karşınıza.
Evet.
Yani e, insanların hepsi borçludur.
Biraz önce e, mazottan bahsetmiştik. Bir e, e, izleyicimiz iki bin ikide on yedi litre benzin diyor o alırken şimdi on iki litrenin de altına düştü aldığımız benzin oranı diyor. Bu mazot kullanıyoruz.
Dünyanın en pahalı benzinini kullanan bir ülkeyiz.
Vatandaşa soracaksın cebindeki para dünden bugüne on lira arttı mı diye.
Ümit Bey.
Mümkün
Ölçü odur.
Emeklinin, memurun parası arttı mı?
Bizim, bizim <laughs> on lira arttı mı?
Bizim hükümetin şöyle bir mantığı var herhalde. O, e, Temel'in mantığı gibi. Temel'e demişler ya bu benzin devam. Beni ilgilendirmiyor demiş. Ben devamlı yüz liralık alıyorum.
<laughs> yüz lira kaldı.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Hikaye var. Evet.